Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün patatesli velibah yapıyoruz. Bu bizim çok sevdiğimiz Çerkezlere ait yapılan bir börek türü. Tavada yapılıyor. Önce hamurunu yoğuracağız. Çünkü hamurunun mayasının gelmesi gerekiyor. Burada yedi bardak kadar unumuz var. Ben çok ölçüyle koymuyorum. Göz kararı un koydum. Bir paket kuru mayamız var. Şöyle yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yemek kaşığı kadar da tuzumuz var. Burada da ılık suyumuz var. Şimdi hamurumuzu yoğuracağız. Hamurumuzun mayası gelsin. Çok sert bir hamur yoğurmuyoruz. Yumuşak. Çok sert olmayacak. Hamur eğer sert olursa böreğimiz güzel olmaz. Velibahlarımız güzel olmaz. O yüzden hamurumuzun kıvamının yumuşak olması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Velibah için patateslerimizi haşladık, soyduk. Şimdi onları eziyorum. Eskiden benim kayınvalidem böyle su bardağıyla ezerdi ki daha güzel ezilsin. Onlar öyle yaparlarmış. Ben de bardakla ezdim. Bunu iyice ezmemiz gerekiyor ki içinde hiç pütür kalmayacak şekilde ezmemiz gerekiyor ki hamurdan açtığımız zaman çıkmasın diye. Evet arkadaşlar, patatesimizi ezdik. Kıvamını görebiliyor musunuz? Yumuşacık, pamuk gibi. İçerisinde hiç pütür kalmadı. Böyle olması gerekiyor daha doğrusu.
İçerisine ben biraz tuz ekleyeceğim. Sadece tuz koyuyoruz. Ve ben biraz da beyaz peynir rendeledim. Beyaz peynir içerisine koyacağım. Ama fazla değil. Normalde bu sade yapılıyor. Ama ben daha önce denediğim için patatesin içerisine biraz da peynir koyduğumda daha bir güzel lezzetli oluyor. Denerseniz görürsünüz arkadaşlar. Onun için patatesin içerisine biraz peynir koydum. Ama istemiyorsanız koymayabilirsiniz. Normalde esas bunun içerisine hiçbir şey konmaz. Sadece tuz ve patates. Evet arkadaşlar, hamurumuzun mayası geldi. Bakar mısınız? Maşallah güzel de kabarmış. Şöyle bir havasını alalım hamurumuzun. Şimdi bezelerimizi alıyoruz arkadaşlar. Tavamızın büyüklüğüne göre bezelerimizi alıyoruz. Ona göre kendimizi ayarlıyoruz. Büyük mü küçük mü? Bismillahirrahmanirrahim. Bezelerimizi aldık. Şimdi ilk aldığımız bezelerden başlayıp şöyle elimizce hafif açıyoruz. Elimizle hafif açıyoruz. Bunun içerisine patatesli harcımızdan koyup kapatacağız. Şöyle fazla açmıyoruz. Evet arkadaşlar, elimizle bezelerimizin hepsini açtık. Şimdi patatesli harcımızdan hepsini şöyle paylaştıracağız. Bunun patatesi ne kadar bol olursa o kadar güzel olur, lezzetli olur. Çok az da koymayacağız, fazla da koyup taşırmayacağız.
Patateslerimizin hepsini paylaştırdık. Bu şekilde ağzını kapatıyoruz. Şöyle çok toplamamak şekilde fazla toplamıyoruz ağzına. Elimizi hafif una batırıyoruz ve şöyle topluyoruz. Patateslerimizin hepsini bu şekilde ağzını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bezelerin içerisine patateslerimizin hepsini koyduktan sonra ağızlarını kapattım. Toplamda on beş tane velibah çıktı. Bu kadar da patatesim arttı. Şimdi ilk yaptığımdan başlıyorum. Elimle yavaş yavaş açıyorum bu şekilde. Çok bastırmadan. Ondan sonra yavaş yavaş oklavayla açmaya başlıyoruz. Tavamın altını yaktım. Şimdi pişirmeye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, velibahlar bitti. Şu inceliğe bakar mısınız arkadaşlar?